Evet arkadaşlar, bugün gerçek yüzümü görüyorsunuz. Şimdi makyaj yapacağız. Şimdi ilk önce bir yere gitmiyorum ama ben makyaj yapmak istiyorum. İlk önce maskara. Ben çocuğum ama sürüyorum yani. Anneminkilerden. Çok sürdüm galiba, bakayım. Şuradaki şöyle yaparsam gidecek. Böyle şimdiden güzel olmaya başladım. Sonra ben şöyle bir tane annem allık almış. Sürelim. Ah. Paki party. Turny turny. Tamam. Şimdi ben sana gelemem, gelemem olur. Anla yok bir daha sevmek mi zor? Zamanla yok burada. Neyse, şimdi bir tane rujumuz var böyle. Sevmedim onu be. Neyse, bu rujun üstüne bunu süreyim. İnşallah üstüme gelmemiştir diyecektim. Bunlar ne ya? Neyse. Daha gitmemiş şuradan. Kim ya? Burada ayna var bu arada. Ondan bakıyorum. Evet, burada. Tamamdır. Şimdi rujun üstüne dediğim gibi şunu süreceğim. Böyle.
Aa, keşke pembe olsa. Annem bana hediye etmişti onu.
Tamam. Neyse. Sonra da tövbe estağfurullah. Neyse. Sonra şunu mu kullansam bakalım. Bu göz kirpik şeyi.